Arkadaşlar, seriler üst üste geliyor, farkındayım. Ve arkadaşlar işte o an geldi. Hardcore serisiyle beraber karşınızdayım. Başarımlara devam edelim mi bilmiyorum. Devam edeceğiz ama başarımları da bırakmayacağım başarım serisine. Yakın zamanda başarımlar da gelecek ama şu an için arkadaşlar hardcore çekiyorum. Bir gün bir süreliğine video atamadım, kusura bakmayın. Arkadaşlar 3 odun kralımız vardı. Ah. İlk baştan böyle can götürmek ama hiç hoş olmadı. Dakika arkadaşlar, bir de şu oyunun içine şeyini değiştirsek mi ama o fazla olmaz mı o da ya? Değiştiremiyoruz ki. Ne yapacağız? Bittik galiba. Geceyi ne yapacağız? Hiçbir fikrim yok şu anda. Gelişmeye çalışacağız. Gelişebilecek miyiz? Göreceğiz. Şimdi bir işimiz zor ama yani benim için zor arkadaşlar bir tık. Çünkü arkadaşlar şimdik abi buradan böyle bir çubuk yapalım. Ondan sonra buradan bir tane tahta kazma yapalım. Sonra bir dakika. Buradan bir tane balta da yapacağım. Tamam. Bir dakika. Evet arkadaşlar, mikrofon var şu anda. Sesim iyi geliyor mu bilmiyorum. Bilmiyorum yani. Sesim iyi geliyor mu? Herhalde geliyordur. Umarım yani. Mikrofon tanıtım videosunu da yayınlamışımdır. Yayınlamadım daha ama yayınlayacağım. Aynı zamanda da gelebilir. Bilmiyorum. <clears throat> Şöyle arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar azıcık topluyorum. <clears throat> Yakında şey yapacağız. Ya anladınız işte siz. Yani çok zorluk yaşayacağımız kesin de. Neyse hadi inşallah Allah'ın izniyle kurtulacağız. Taş kılıç yapacağım. Taş balta mı? Balta Java'da daha iyi. Ben şu an Java'da oynuyorum. Güzel abi. <clears throat> Tamamdır arkadaşlar. Şuradan bir tane baltayı, taş balta. Aa. Çubuk. Çubuk yaparız ya. Çubuk sıkıntı değil. Çubuğu şöyle şuradan aratıp yapacaksın işte. Bu kadar basit. Sonra da buradan taş eşyalar yapacağız. Evet, bir tane de taş kazma. Bir tane de taş kazma yapalım. Tamam.
Bir dakika abicim şöyle. Hızlısından alıyoruz. Tamam. Şimdi bizim böyle buraları azıcık keşfetmemiz lazım. Böyle ileride krallığımız falan da kurabiliriz. Böyle yani bu yerlere. Bu Hardcore Part 1 olacak bu arada. Yani hepsini de bir videoya sığdıramam. Değil mi? Domuzcuk. Dur şunu öldüreyim. Haram olsa da oyundayız arkadaşlar yani. Öyle şeyler yapmayın, yazmayın bana. Aha. Yiyelim şimdiki şu eti. Buradakilerden azıcık et çalmam gerekecek maalesef. Domuzcuk. Dakika. Domuzcuk gel buraya. Arkadaşlar şey vurmuyor muyum? Kritik vurmuyor muyum? Bir dakika. Şu bir... Ya. Bir dakika. Heh, tamam. Yine geldi. Güzel. Şimdi abi benim arkadaşlar şuraları azıcık gezmemiz falan lazım. <clears throat> Arkadaşlar çünkü yaratıklar doğacak birazdan. Doğduğunda ne yapacağız? Ne edeceğiz? Hiçbir fikrim yok vallahi. Zor moddayız zaten. Sıkıntıdayız yani. Hemen evde çıkacağız. <clears throat> O yüzden ne yapacağız hiçbir fikrim yok. Bakacağız, bir şeyler yapacağız ama inşallah. Yapacağız bir şey. Ha bakın burada bir maden mi var? Yok, burası su altı. Şeyi şu an hiç girişemem bu işte. Şöyle kıyıdan, kıyı şeridinden dümdüz ilerleyeceğiz. Arkadaşlar şöylemesine geldik. Abi ben burada şimdi ne yapacağım onu düşünmem lazım. Yani yatak yapmak için koyun lazım bize. Koyun burada çıkar mı? Koyun mu? Oradaki yok değil. Koyun çıkması lazım yoksa valla yaratıklar tarafından gece öldürülebiliriz. Bana acilen bir koyun lazım abi. Koyun buralarda çıkar ya. Herhalde yani. Şu an hiç madenle uğraşamam. Direkt bana koyun lazım. Yoksa direkt bitiririz. Arkadaşlar belki bilmiyorum. Belki kendime bir çukur falan kazarım. Bu akşam orada. Koyun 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 koyun. Ah koyun. Bayağı koyun var. Tamam. Tamam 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 tamam. Gelin buraya gelin. Kaçmayın kaçmayın. Kaçmayın kaçma. Kaçma kardeş. Gel abi. Sen oradaydın değil mi? Oradaydı oradaydı. İki tane leter şu anda. Nerede? Nerede? Aha. Teşekkürler. Şu an tamam, yatak sıkıntısını çözdük.
Bu sıkıntıyı biraz çözemeyeceğiz diye ödüm kopmuştu bu arada. Yani bundan da gerçekten. Şimdi arkadaşlar benim bir tane yatak yapmam lazım. Ya abi zaten şaşırma masamız varmış ki. Neyse. Dakika. Şöyle. 3 tane mi yün lazım? Hayır abi. Biteriz. Bu sıkıntıyı çözemezsek biteriz. Hava yavaştan kararma. Aha bir tane daha koyun var. Şunu da bir öldürelim de. Abi bunlar neden hep tek yiyor? Doğru ya, taş balta vuruyor. 9 atak damage vuruyor. Arkadaşlar ben yavaştan abi şeyimi yapayım. Sıkıntı çıkar yoksa. Çıkacak. Nerede abicim? Yatak lazım bana bir tane. Heh. Yatak var, yatak var, yatak var. Ha tamamdır. Bak. Güzel oldu bu. Olmasaydı biterdik. Gece olduğunda şimdi yatacağız ama şimdi bizim gelişmemiz falan lazım. Böyle maden falan lazım. İlk sıkıntıyı çözdük. Güzel abi. Dur acık. Bu bir buçuk şey falan dolduruyordu herhalde. Biz azıcık daha acıkayım, ondan sonra şey yaparım. Bir de et de toplamış olduk. Bu süreçte güzel oldu bu. O zaman arkadaşlar azıcık keşfe falan çıkalım. Etrafı falan bir keşfedelim. Abi bak şundan yemek almak istiyorum ya. Bak vallahi ama yani. Abi bunu tek yemesi gerekmiyor mu? Tek yemesi gerekmiyor mu? Neyse. Şimdi bize arkadaşlar bir maden lazım. Madeni nereden bulabiliriz? Fikir, fikir lütfen fikir. Madeni nereden bulabilirim ki? Aha. Bak acaba şurası. Hayır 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 hayır. Hayır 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 hayır. Bir git. Abi. Dakika. Bu iş hiç bana uygun değilmiş. Ay abi ay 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 ay. Gece olduğu anda bu kalple beni direkt bitirirler. O yüzden abicim. Şöyle abicim azıcık taş falan topladım. Şu an çok korkudayım bu arada. Benim acilen can doldurmam lazım. Yoksa biteceğim. Biterim yani. Direkt yok ederler beni. Silerler direkt. Da. Abi. Beni dalga mı geçiyorsun ya?
Silmek istiyorsun. Şu anda arkadaşlar direkt bir yerden atladığımda ölürüm. Arkadaşlar bu hardcore. Yani abicim bu seri gerçekten çok zorlayacak beni. Abi zor modda olduğumuzu unutmamam gerekiyormuş demek ki. Şöyle abicim bir tane fırın yapıp şey olmak istiyorum. Abi neden yapamıyorum? Andezitle yapılmıyor mu? Abi aşağımda da andezit var ya. Şansıma. Aha. Şöyle düzgünce taş ya. Ver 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 ver. Düzgünce taş. Şu an aşırı derecede korkudayım. Gideceğiz galiba ya. Gideceğiz mi? Gitmeyiz mi? Gider miyiz? Gitmeyiz mi? Şu yemekleri hızlısından pişirmem lazım. Bana can lazım çünkü can can. Hava kararıyor mu? Hava kararacak birazdan. Hava kararıyor. Hem de hayvan gibi kararıyor. Şu yemeklerin hızlısından pişmesi lazım. Çubuklarımı feda edeceğim valla. Yavaştan bir uykuya dalabilir miyim? Şu anda dalamıyorum. Gece olduğunu algıladığı an beni yatağa şey yapması lazım. Kabul etmesi lazım beni. Hadi. Hadi. Heh, yaratıklar doğuyordu. Az kalsın yaratıklar doğacaktı ya. Ödüm koptu. İki tanesi pişebilmiş sadece. Şunları bari yiyeyim de canım dolsun. Azıcık daha doldursaydın olmaz mıydı ya? Yani abi aşırı büyük sıkıntıda olduğumuz şu anda ama fark ettim. O yüzden arkadaşlar ne yapacağım? Ev yapacağım kendime bir tane. Yoksa bu hardcore serisini devam ettirmem mümkün bile olmayacak. Güzelinden bir ev yapacağım abi bugün. <clears throat> Güzelinden atlatalım bugünü bir. Başka bir şey istemiyorum abi. Şöyle arkadaşlar şekil şukurlu bir ev de olmayacak. Direkt bugünü geçirebileceğim bir ev olacak. Böyle bir şey olabilir mi ya? Ölüyordum bu arada bugün. Seri bitiyordu az kalsın. Bilmem kaç tane odun topladım ama gerekliydi.
Bir dakika şöyle abicim diğer şeyi de yiyeyim de. Tamam. Şimdik. Yok daha güneş tepede bile değil yani. Daha güneşin batmasına çok var. O zaman arkadaşlar ben yavaşından kendime güzelinden bir ev yapayım abi. Mütevazısından yapacağım arkadaşlar. Böyle yani yatabileceğim bir yer olacak. Şu anlık bana yetebilecek bir yer benim için fazlasıyla yeterli olur. Bu evi bitirip videoyu da kapatabilirim, bilmiyorum. Uzatmanın da bir manası yok. Aa, çubuk çıktı. Neyse. Camı bile olmayabilir hatta. Yani beni güvende tutsun abi. Başka bir şey istemiyorum ya. Şu anda ana amacım beni güvende tutması için bir barınak. Ev bile değil yani. Bir barınak yapacağız. Arkadaşlar. Dakika. Arkadaşlar. Aha. Mesela abicim bak şuraya koyarım. Ondan sonra şöyle uzatırım. Tamam. Mesela abicim bak. Şimdi bak mesela. Tamam. Güzel oldu. Şöyle. Şuraları falan. Şöyle kaplayayım. Ondan sonra bir tane kapı yaparsam bir tabağı üstünden. Olur ya. Günü geçirebileceğim güzel bir yer. Öyle umuyorum yani. Ama bana kum da lazım. O yüzden kum için de şuraya gideceğim be. Bir uğrama şey için. Mütevazısından bir ev yapmak şu anda bu arada amacım. Yani hiç şey değil ya. Camlar bile çok az olacak hatta. Öyle diyeyim. Şurada camlar bir şey dursun. Ama camlı da olsun yani. O kadar da değil be abi. Direkt ikiye düşüyor bakın. Ne kadar oh ya. Allah gelir insana. Dakika abi. Bak yani kişisel eşyalarımı koruyabileceğim düzgünce bir ev olsun, o bana yeter ya. Fazlasına ihtiyacım yok. Olsa zaten söylerim. Bir dakika. Şuraya da bir yatağımı koyacağım. Burası bu arada geçici bir yatak. Sığınak. Yani geçici bir barınak gibi bir şey. Hep burada kalmayacağız arkadaşlar. Ben niye buraya koyamıyorum yatağımı? Yatağımı neden buraya koyamadığımı birisi bana açıklayabilir mi? Böyle koyamıyorsam ben de böyle koyarım ya.
Abi bu arada şimdi güneş batarsa çok fena kötü olur benim için. Tüm çubuklarım bitmiştir yüksek ihtimalle. Aha. Evet abi. Düşündüğüm şey de tam da buydu. Şöyle küçük bir barınak inşa ediyoruz zaten. Heh. Şuralardan da şöyle kapatsak aslında. Mütevazısından bir barınak olabilir. Bak sadece şuradan şey olacak. Bir mütevazilikte. Öyle bir şey yani. Ama ben büyük bir sıkıntımız var. Ben buraya şey koyamıyorum. Yatak koyamıyorum. Onu ne yapacağız? Onu ne yapacağız? Yatağa bak. Mesela bak. Yatağı şuraya rahat koyuyorum. Rahat koyuluyor ama bak şuraya koyulmuyor. Yatağı bir halletmem lazım benim. Yatak buraya neden koyulmuyor bilen var mı? Şöyle abicim yatak. Aha koydum. Güzel. Arkadaşlar çalışma masamızın bir tanesini de şuraya koysak. Birazcık fal, birazcık dar bir garip bir ev oldu. Farkındayım. Abi bu benim korusun yeter ya. Yani ileride daha lüks aşırı büyük şeyler yapacağız. Kaleler. Yani elimden gelen her şeyi yapacağım. Ama şu anlık bu bize yeter. Vallahi yeter. İllallah geldi ya. Vallahi yeter yani. Şöyle kapımızı da yapalım. Bir tevazısından bir kapı bu da. Onun dışında şuraya da abi bir dakika. Çubuk yapmak istiyorum. Daha fazla çubuk lazım. Aha. Bakın mesela şuradan azıcık çubuk yapacağım. Neden diye soracaksınız. Çünkü arkadaşlar şey yapacağım. Buradan abi güzelinden abi bir dakika fırını da şuraya koyalım. Hatta abicim. Fırını da buranın yanına koyak işte. Burada güneş görülüyor mu? Güneş yavaştan görülmeye başladı abicim güneş. Elimizi çabuk tutmamız lazım. Şey olmadan bu işi halletmeliyiz. Sabah olmadan. Ben abi şuraya güzelinden bir tane ufak bir barınak gibi bir şey yapıyoruz ya işte. Aa aslında bir dakika, bunu pişirebiliyor muyduk? Neyse ya. Abi odun pişirebildiğimiz baştan söyleseydiniz keşke. Neyse arkadaşlar bu pişe dursun. Ben de o sırada azıcık etrafa bir bakayım. Şimdi bu piştiğinde arkadaşlar buraya şey, biraz garip bir ev oldu farkındayım abi. Yani olabilir arkadaşlar ya, şey yapmayın. Sorgulamayın işte. İnsanlık halidir. Yaptık yani böyle bir şey. Garip bir şey. Çok garip de bir şey oldu ama.
Abicim böyle bir ev oldu. Mütevazı bir ev. Aha. Arkadaşlar mesela şöyle şuralara falan da arkadaşlar şuraları falan koyacağım hep. Bugün arkadaşlar fazla maden yapamadık. Çünkü yani tehlikedeyiz. Her an moblar gelebilir. Bir şeyler falan olabilir. O yüzden arkadaşlar yapamadık. Şimdilik böyle güzel oldu. Abi zaten güneş de yavaştan batıyor. Bir dakika. Güneş yavaştan batıyorsa. Güneş yavaştan da batıyor zaten arkadaşlar. O zaman ben abi bu videoyu burada sonlandırma kararı alıyorum. Güzelce geliştik bence yeterince. O zaman arkadaşlar bir sonraki videoda böyle can güvenliğimizi daha da böyle güvenli hale getirirsek eğer en geç 3 veya 4. partta yine bir önceki sözümü tutmamıştım. O yüzden 5 de olur. Bilmiyorum yani. Can güvenliğimiz ne zaman yerine oturtursak o zaman madenlere her yere gideceğiz. Ama şu anda olmaz arkadaşlar. O zaman haydi bay bay.